PISA sorumuza geldik. Burada can kurtaran simidi ile ilgili bir soru var. Bakalım ne diyor? Gemilerdeki can kurtaran simidlerine küçük aydınlatma kutusu takılıyormuş. Bu Holmes feneri olarak biliniyor aydınlatma kutusu. Kutu içerisinde kalsiyum karbür ve kalsiyum fosfür maddeleri var. Gece meydana gelen kazanda can kurtaran simitleri denize açılın, atılınca kutu açılıyor. Kutudaki kalsiyum karbürle kalsiyum fosfür suyla tepkimeye girdiğinde X ve Y maddeleri oluşuyor. Peki bu maddeler neler? Bakalım. Şimdi X'te kalsiyum var. O zaman şey, kalsiyum yok. Kalsiyumlar gitti. Karbon iki tane. Sağ tarafta karbon yok. O zaman X'in içinde iki tane karbon olacak. dört hidrojen var. iki hidrojen sağda, iki hidrojen eksiğim var. O zaman iki hidrojen de burada olur. Oksijen ikişer tane olduğu için oksijen yok. O zaman X maddesinin yapısı C iki H iki olacak. Y maddesine geldiğimizde ise kalsiyum üç tane, kalsiyum üç tane. Fosfor iki tane, fosfor yok. O zaman burada iki tane fosforu ikiye böldüğümüzde bir tane fosfor olacak yapıda. on iki hidrojen var. üç kere iki altı hidrojen var. E, altı hidrojen açığım kalır. altıyı ikiye bölersek üç tane hidrojen açığımız kalacak. Oksijene bakarsak altı oksijen, altı oksijen, oksijenimiz eşit. O zaman Y maddesi de P H üç dediğimiz madde olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde Y maddesi hava ortamında çok çabuk alev alır. Y'nin yanması X'in tutuşmasını sağlar. Peki Y maddesi neydi? P H üç. Bu yanıyor. İki tanesine karşılık bir ta üç tane oksijen tepkimeye giriyor. Bir de X maddesi de C iki H iki. Orayı da yazalım. C iki H iki de yandığında beş bölü iki mol oksijene ihtiyaç duyuyor. Bunların tutuşma sıcaklıklarını kıyaslarsak ne kadar çok oksijen gerekiyorsa tutuşma sıcaklığı da o kadar yüksek olacaktır. Dolayısıyla burada mol başına bir buçuk mol oksijen, mol başına iki buçuk mol oksijen ihtiyacımız olduğu için X'in tutuşma sıcaklığı Y'den daha büyüktür diyebiliriz. Üstteki birinci ve ikinci tepkimeler enerji yönüyle kıyaslanırsa her ikisi yanma tepkimesi, her ikisinde de yanma sırasında azot gazı olmadığı için her ikisi de egzotermik olacaktır. Burada sıfır nokta sekiz mol atom içeren Y maddesi. Y maddesi bir molünde dört mol atom var. sıfır nokta sekizi dörde böldüğümüzde bileşiğimiz sıfır nokta iki mol olarak hesaplanır. Bunu yakmak için gerekli oksijenin kütlesi nedir denilmiş. E şimdi iki mol P H üçe karşılık üç mol oksijen gerekiyorsa sıfır nokta iki mole ne kadar gerekir diyeceğiz. sıfır virgül bir katı sıfır virgül bir katını alırsak sıfır nokta üç mol oksijene ihtiyacım var. Oksijenin molekül kütlesi otuz iki gram. Bunu da çarptığımızda dokuz nokta altı gram oksijen gazına ihtiyacımız olacaktır. Evet, bu şekilde PISA sorusunu da çözmüş oluyoruz. Şimdi sırada seri sorularımız var. O kısmı tekrar görüşmek üzere.